İkiye böldüm. Ortalarını belirledim craft iplerimin. Şöyle ilk dairemi şöyle yan yana gibi yerleştiriyorum. Tamam mı? Bunlar yan yana olacaklar. Şöyle ikiye katladım ama yan yana tutuyorum. Bunu geçirdim. Yine altta bir, bir tık boşluk bırakarak tam üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Diğerinin alttan geleni, birisi üstte, birisi altta. Alttan geleni buradaki dairenin içinden geçiriyorum. Bunu yine tam sıfır yerleştirebilirim. Bundan sonra dairemi aşağıya çekiyorum, yukarıya çekiyorum.
Rica ederim. Sen bunu tutuyor musun?
Bir tane kutum hazır.
Tamam.
Hemen ikincisini yapacağım. Yine ortası belirlenmiş iplerim. Yukarıya, bunun da alttan gelenini dairenin içinden geçiriyorum.
Bak ben yaptım. Nasıl yaptın? Benim keseyim de.
Aşağıya çekiyorum, yukarıya çekiyorum, yerleştiriyorum. Yine bundan başlıyorum. <clears throat> Büküyorum.
Çok zevkli zor.
Hemen sıradaki ipimi alıyorum.
Eminim bundan zevklidir.
Önde duran ipimi yukarıya kıvırıyorum. Bunun da alttan gelenini içinden geçiriyorum. Böylece beş tane yapacağız. Bir tane daha yapalım. beş ya da altı tane. Çanta yapıyoruz. Biz çantamızın tabanını başlıyoruz şu anda.